Arkadaşlar herkese hayırlı, hayırlı işler. Arkadaşlar şimdi bir çalışma yapacağız. Arkadaşlar elimizde özel bir tane cihaz var. Bu cihaz arkadaşlar kısa devrenin boyunu ölçüyor. Şimdi cihazı tanıtalım arkadaşlar. Şu anda tanıttık arkadaşlar cihazı. Arkadaşlar ben bu kartta iki tane yeri kısa devre yaptım. Şimdi bir saniye yapıyorum. Şimdi arkadaşlar buradaki entegrelerin hepsi birbirine beslemeleri paralel arkadaşlar. Yani paralel bağlı. Hepsini şu anda şurayla arkadaşlar şurayı kısa devre yaptım yani beslemesini. Şimdi her taraf kısa devre gösterecek. Bakın ölçelim beraber. Avometre ile. Hangi kondansatörü ölçsek arkadaşlar kısa devre gösterecek. Bakın şunu açıyorum. Kısa devre. Bak. Kısa devre arkadaşlar. Bak. Kısa devre. Kısa devre arkadaşlar. Bütün besleme şu anda kısa devre arkadaşlar. Hepsi kısa devre arkadaşlar. Şimdi bu hocamızın yaptığı özel cihaz kısa devrenin boyunu ölçüyor. Şimdi kısa devre yanlış bir yerdeyse arkadaşlar, kısa devreyi bana yanlış yerdeyse yönlendiriyor. Yani yanlış bir entegre, hepsini entegrelerin hepsini sökmeden arkadaşlar bakın şimdi. Bura kısa devre olan yer değil mi? Ben kısa devre yaptım özel buraya arkadaşlar. Bakın. Çalışmıyor mu? Allah Allah. Ne oldu buna? Ha. Bakın arkadaşlar. Bura kısa devre yaptığım yer. Bura kısa devre yapmadım arkadaşlar. Bakın. Gördünüz mü? Kısa devreye yaklaştığımı gösteriyor bana. Bak. Bak. Bura kısa devre. Şimdi buraya bu değiyorum bakın. Bakın. Bakın arkadaşlar. Kısa devreye bak, kısa devreden uzaklaşıyorum şimdi. Bak. Kısa devreden uzaklaşıyorum. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak buraya geldiğim zaman Beni kısa devreden uzaklaştırıyor. Bak. Bak gördünüz mü arkadaşlar? Bakın şimdi. Bu çok özel bir cihaz bunlar arkadaşlar. Yani normal ölçü aleti falan, şimdi buradan başlayalım arkadaşlar. Bizi kısa devreye bile yanaştıracak bak. Biz niye ne oldu bu cihaza ya? Dur. Allah Allah, problem mı? Bir dakika arkadaşlar, ben bu cihazı bir tanıtayım. Şimdi arkadaşlar bir daha tanıtalım. Şimdi kısa devre arkadaşlar, bardan başlayalım. Bakalım ne kadar yakınız. Bakın arkadaşlar 40-77 dedi. Buraya geliyorum. Buraya geliyorum arkadaşlar. Bakın buralarda sen buralarda kısa devre yok diyor. Normal ölçü aleti yaptığım zaman kısa devre arkadaşlar. Bu cihazın özelliği kısa devrenin boyunu buluyor. Bak 73 geldik arkadaşlar şuraya ne kadar yaklaşırsak. Bak. Geliyorum buraya. Bakın. Bura kısa devre yaptığımız yer arkadaşlar bak. Nokta atışı buldum. Bura kısa devre olmayan yer. Burada kısa devre yeri arkadaşlar. Bir saniye değdiremedik. Yani cihazın şu Heh. Bak kısa devreden uzaklaşacağım arkadaşlar. Şuradaki bir tane aynı hattaki bir kondansatörü açalım. Gördünüz mü arkadaşlar? Bak. Şimdi bu nokta atışı buluyorsunuz arkadaşlar bunun kısa devreyi. Şimdi buradaki ölçü aletiyle arkadaşlar ne yapıyoruz? Hepsinde kısa devre var. Ki mantığı anladınız değil mi arkadaşlar? Tam yerini gösteriyor sana bu cihaz. Bak. Bak. Bak kısa devre. Bak.
Kısa devre. Bak kısa devre. Kısa devre. Bak her yere kısa devre gösteriyor arkadaşlar. Bak burayı da kısa devre gösteriyor. Bunu da kısa devre gösteriyor. Bunu da kısa devre gösteriyor arkadaşlar. Yani bu ölçü aletiyle arkadaşlar her şeyi çözemezsin. Profesyonel cihaz bir de ya bununla da çok arıza çözersin. Osiloskopa kalmadın ama elektronik eğitimi varsa bu cihaz sana nokta atışı yaptırıyor arkadaşlar. Bizden harici hard disk alırsanız böyle bilgileri öğrenirsiniz. Bakın arkadaşlar şimdi. Bak. Bak şimdi. Kısa devrenin boyunu gösteriyor sana yani. Bak. Bak yaklaşıyorum arkadaşlar şimdi kısa devreye. Bak. Ya şunun batı arkadaşlar. Bakın. Probları değiştirmem lazım. Bak. Yaklaşıyorum arkadaşlar şu anda. Geliyorum buraya. Bak yaklaşıyorum arkadaşlar kısa devreye doğru. Bak. Geliyorum arkadaşlar. Kısa devre yeri ölçüyorum şimdi. Ya bunun bir şeyini değiştirelim arkadaşlar. Şu bataryasını bir değiştirelim. Başka şeye takalım bunu. Bir saniye kablosunu. Probu kısa devre yapıyoruz arkadaşlar. Şimdi bak beslemesini değiştirdim. Böyle probu tanıtıyoruz arkadaşlar ucu ucu. Şimdi olayı anladınız değil mi arkadaşlar? Şimdi burada bir tane lehim teli var. Bakın. Şimdi bu lehim teli ne arkadaşlar? Sana kısa devrenin boyunu gösteriyor bak lehim teli. Bak. Probe. Bakın arkadaşlar. Şöyle değdiriyorum. Bak uzaklaşıyorum.
Kısa devreye ne kadar yaklaşırsam arkadaşlar, bana çok özel bir cihaz arkadaşlar. Bu harici hard alan kişilere bilgisini veriyoruz bunu. Hocamızdan alıyorlar. Gel. Sen şimdi ölçü aletiyle bunu ölçtüğün zaman her yerden kısa devre gözükür. Yani kendinizi geliştirirseniz elektronikte, cep telefonunda, küçük aletlerde arkadaşlar, televizyonda, her türlü elektronik kartı tamir edersiniz arkadaşlar. Harici hard disk'te bu bilgiler var. Bak her yerde ötüyor bu. Şimdi sen ölçü aletiyle anlayamazsın ki bunu. Bu kartta verdiğim örnek arkadaşlar. İşte bu, yani burla burayı kısa devre yaptım arkadaşlar. Şimdi burayı ölçtüğüm zaman ne yapıyorum? Aynı hat olduğu için arkadaşlar. Bakın. Tam bir değdiremiyoruz ki. Bak. Bak şimdi. Burada kısa devre değil diyor. Sen şimdi normal ölçü aletiyle ölçtüğün zaman sökmek zorunda kalacaksın. Bak geliyorum. Bak. Değdiremiyor. Ya prop. Bir saniye arkadaşlar. Niye sapıttı makine gene? Durun arkadaşlar bir saniye. Ha, makine gitti. Şimdi arkadaşlar geliyorum buraya. 78 70. Bak kısa devreye yaklaşıyoruz arkadaşlar. Şimdi geliyorum buradan. Bak. Geliyorum. Yaklaşıyorum arkadaşlar şimdi kısa devreye. Bak. Buraya geldim, kısa devre arkadaşlar. Gördünüz mü? Şu ortadaki kısa devre değil. Bakın arkadaşlar, tam kısa devre olduğu zaman birebir. Yani böyle cihazlarla da arıza bulursunuz arkadaşlar. Kendinizi geliştirirseniz bu işlerde para kazanırsınız. Bakın ben lehim telinden örnek vereyim size bir de. Bak. Gördünüz mü arkadaşlar? Bir de çalışan kazanır. Bak.
Kısa devre yaklaştıkça arkadaşlar bak. Şöyle yapalım. Bize bakın arkadaşlar. Böyle profesyonel cihazları yaptırabilirsiniz hocamızdan arkadaşlar. Harici hard disk alırsanız bu detaylı bilgileri size veriyoruz. Kendinizi geliştirmek istiyorsanız arkadaşlar, önemli olan bu cihazlar değil. Önemli olan elektronik eğitim. Elektronik eğitimde harici hard disk'te, flash yazılımlar hepsi var arkadaşlar. Yani kendinizi geliştirmek istiyorsanız arayabilirsiniz.